Süt sağlıktır. Süt içelim. Çocuklarımıza içirelim. Evet, sütümüz kaynadı. Birazdan içip çocuklara da içireceğiz. Evet, sütümüz hazır. Süt sağlıktır. Şimdi çocuklarımıza ballı süt içireceğiz inşallah. Ballı süt sağlıktır. Şöyle bardaklara dolduruyoruz. Herkese bir bardak. Bu organik inek sütü. Tabii biraz sıcak. Çünkü çocuklar içemez. Ben içerim de çocuklar içemez. Biraz sıcak. Her gün bir bardak süt içmemiz gerekir. Sağlığımız için süt tüketelim. Bunu kaynattık. Yaklaşık 15-20 dakika kaynattık sütümüzü. Gelsin korona bakayım. Babası da gelse kurtulmaz bizden artık. Ay maşallah. Biraz döktük. Çatal verir misin kızım? Şimdi biraz bal katalım. Şu da aynı şekilde organik balımız. Organik bal. Süzme bal. Ha şu. Şimdi bunu sütün içine bırakacağım. Kaşıkla değil, çatalla alacağım. Göster bir dakika. Böyle biraz alıyoruz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar. Şöyle süte bırakıyoruz. Zaten sıcak olduğu için hemen içine girdi.
Kaşık. Küçük. Tabii isteyen küçük kaşıkla da alabilir. Tamam, beklettim. Evet. Balımızı aldık. Ballı süt. Çocuklar içsin, sağlıklı büyüsün diye. Bu bal şeker değil. Bildiğimiz süzme bal. Hatta organik bal. Şunu da şuraya bırakalım. Balı içine bıraktıktan sonra biraz karıştırıyoruz. Şöyle teker teker karıştırıyoruz. Ballı sütümüz hazır. Çocuklar şimdi içecek bundan. Sütümüz içmeye hazır. İçilmeye hazır yani. Kızım al sütünü iç. Al bakayım. Bir tanesini al. Hepsi ayrıdır. Ağzını yakmadan haydi kızım. Afiyet olsun. Dökmeden iç bakayım. Afiyet olsun kızım.